Demokratik Sol Parti 39 yıl önce 1985 yılında kurulmuş ve günümüze kadar gelmiş ve bu süre içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni 3 kez yönetmiş bir parti. Bu partinin üyesi olmaktan, bu partinin Kocaeli İl Başkanı olmaktan büyük bir gurur duyuyorum, mutluluk duyuyorum. Çünkü Demokratik Sol Parti şu anda Türkiye'deki tüm siyasi partiler içerisinde kurucusundan şu andaki genel başkanıma kadar hiçbir yanlış ve eksiği olmadan günümüze kadar gelmiş tertemiz bir parti.
Da bölücülerle kendilerini dinci olarak tanımlayan siyasi partiler, kendilerini Atatürkçü tanımlayan siyasi partiler, kendilerini liberal olarak tanımlayan siyasi partiler nasıl olduysa bir araya getirildi. Bunu başaramadılar ama 2024 seçimlerinde o 2023 seçimlerinin rövanşını almak üzere bir kurgu yapıldığını hepinizin bilmesini isterim. Seçimlerde o başarıyı tekrar elde etmeye çalışan, bunu destekleyen bir küresel sistem var. Biz Demokratik Sol Parti olarak 81 ilde kendi adaylarımızı toplumun seçeneği olarak sunuyoruz. Bulunduğumuz yerde bu mücadelemizi sürdürmeye kararlıyız ve inanıyorum ki sizler gibi laik demokratik cumhuriyete yürekten bağlı inanmış yurttaşlarımız bu seçimlerde ak güvercinin üzerine mühür basacaktır artık.